Savaşacak gücüm kalmadı artık.
Zaafı olan herkes ölür.
Öğrenirler.
Kaybedemem. O yüzden bu işten yakamızı sıyıracağız. Sonra da herkes kendi yoluna.
Ben senin yanındayım. Tamam mı?
Alya diziden mi çıkartılacak? Dizide neler değişecek? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Alya'yı çok seviyoruz gitmesin diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Alya mecburen Cihan'la evliliği kabul etti. Evet, ama bu sadece bir başlangıç. Alya'nın aklında hala çocuğunu alıp Kanada'ya gitmek var. Bu evlilik onun için bir formaliteden öteye geçmiyor. Ama bir sorun var. Albora ailesi Alya'nın niyetlerini anladıkça işlerini zorlaştırmaya başladı. Cihan, abisinin vasiyetine olan bağlılığı yüzünden Alya ile evlenmiş gibi görünse de aslında içinde farklı hisler var. Alya'ya karşı her geçen gün daha fazla bağlanıyor ama bunu kendine bile itiraf edemiyor. Bir yanda ailesinin sorumluluğu, diğer yanda kalbinde kıpırdayan duygular. Cihan için bu evlilik sandığından çok daha karmaşık hale geliyor. Bu zoraki evlilik Alya ve Cihan arasında beklenmedik bir etkileşime yol açıyor. İkisi de farkında olmadan birbirlerine çekiliyor. Ancak geçmişten gelen yaralar ve Alya'nın özgürlük arzusu bu duyguların önünde büyük bir engel oluşturuyor. Cihan'ın Alya'ya olan bağlılığı onu zor kararlarla baş başa bırakacak gibi görünüyor. Sizce Cihan ve Alya arasında bir aşk olabilir mi? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.